Sayın He, şirketimizin piyasa değeri bugün 1 trilyonu aştı. Bir sonraki adım planınız nedir? Sayın He, lütfen cevap verin.
Alo. Çabuk Longkent Büyük Sarayı'na gel. Biri beni suikast ediyor. Çabuk.
Herkes. Sadece 3 gün içinde, Büyük Çiyan'ın en üst düzey isimleri, 12'den fazla suikasta uğradı. Eğer bu böyle devam ederse, buradaki hepiniz, sonunda ölümden kaçamayacaksınız.